Hepinize merhabalar arkadaşlar. Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle 8. sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Ders Kitabı 102, 103, 104, 105 ve 106. sayfaları işleyeceğiz. Konumuz Bir Peygamber Tanıyorum Hazreti Nuh. İçlerinden bir kişiye insanları uyar ve iman edenlere Rableri katında onlar için yüksek bir doğruluk makamı olduğunu müjdele diye vahyetmemiz İnsanlar için şaşılacak bir şey mi oldu ki o kafirler bu elbette apaçık bir sihirbazdır dediler. Yukarıdaki ayet peygamberlerin karşılaştıkları tepkiler konusunda sizlere neler düşündürmektedir? Yukarıdaki ayet peygamberlerin karşılaştıkları tepkiler konusunda çok aşağılandıkları ve çileler çektiklerini göstermektedir. Bu kötülüklere rağmen vazgeçmeden mücadele ettikleri için onlara hayranım. Bu kadar zorluk çekilmesine rağmen cesurca hakkı savunmuşlar ve hiçbir peygamber işkence ve ölümlere rağmen davalarından vazgeçmemişlerdir. Hazreti Nuh'un kavmi neden helak olmuştur? Hazreti Nuh kıssasında dikkatinizi çeken temel unsurlar nelerdir? Hazreti Nuh'un kavmi putperestliği ortaya çıkaran ilk kavimdir. Bundan vazgeçmedikleri için de helak olmuşlardır. Bu kıssadan ne gibi sonuçlar, ilke ve mesajlar çıkabilir? Bu kıssadan putperestliğin ne kadar kötü olduğu ve insanların bundan sakınması gerektiği, kendi gücüne güvenmeden peygamber ne diyorsa onu yapmak gerektiği ilke ve mesajları çıkabilir. Bazen İslamiyet'in bize önerileri bize anlamlı gelmeyebilir. Ama bu kıssada olduğu gibi her şeyin bir hikmeti vardır ve Allah'ın emirlerine tabi olunmak zorundadır. Konumuz bu kadar arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmından bizlere yazabilirsiniz. Forumsayfacevapları.com sitemizi de aşağıdaki linke tıklayarak bizi ziyaret edebilirsiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Hepinize iyi günler.